1.30'da oldu. Mekece girişi D-650 karayolu Sakarya'dan Eskişehir istikametine gitmekte olan tır Mekece girişindeki köprüden aşağı uçmuştur. Tır sürücüsünün uykulu olduğu söyleniyor. Olay yerine kaza kırım ekipleri, ambulans, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü Pamukova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Trafik şu an tek şeritli, emniyetli bir şekilde tek şeritten sağlanmaktadır.